Arkadaşlar bu tarz sorularda şu kelimelere çok dikkat edin. Bakın burası var ya, efsane bir işe yarıyor. Şimdi A ve B negatif gerçel sayıları diyor. Şimdi A negatif bir sayı, B negatif bir sayı. Şimdi ben mutlak değerde şunu biliyorum. Mutlak değerin içinde mesela x var. Bak burada da mutlak değerin içinde x var. Eğer x sıfırdan büyükse mutlak değerin içinden bu ifade olduğu gibi çıkıyor. Eğer x sıfırdan küçükse o zaman mutlak değerin içindeki şu ifade eksiyle çarpılarak çıkıyor. Bakın şunu da konu tekrarı olarak size verdim. Mutlak değerin en temel özelliği. Şimdi burada bakın A negatif, B negatif. İki tane negatif sayıyı ben toplarsam o zaman şurası kesinlikle negatif mi? Evet. O zaman ben bunu dışarıya çıkarırken, bak şunu dışarıya çıkarırken ne yapacağım? Eksiyle çarparak çıkaracağım. Yani eksi A eksi B şeklinde çıkacak. Bunu da yazdığın anda bak hemen eşitliğin diğer tarafını yaz. 2A eksi B artı 12. Eksi B'ler birbirini götürdü. Eksi A'yı bu tarafa attım. 2A artı A oldu. Artı 12'yi bu tarafa attım. Eksi 12 oldu. Sağ taraf 3A, sol taraf eksi 12. 3A eksi 12 ise A ne geldi arkadaşlar? Eksi 4 gelmiş oldu. Evet, A negatif mi? Negatif. Bu bir. Şimdi negatifi buldun ya, artık gelip şurada hemen eksi 4'ü yazabilirsin. Yani şunu demek istiyorum. A eksi 4, şuraya hemen gel. Eksi 4 yaz. Eksi B eşittir B artı 8. Şimdi bak şu içerisi pozitif mi negatif mi? Şimdi B negatif. Eksiyle çarpınca şurası artı. Ama bu artının gücü eksi 4'e yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Heh. O zaman burada ihtimali çıkaracaksın. 1. Burayı olduğu gibi çıkar. Eksi 4 eksi B eşittir B artı 8 de. 2. Burayı eksiyle çarparak çıkar. Eksi 4 eksiyle çarp artı 4. Eksi B eksiyle çarp artı B eşittir B artı 8'de. Bakın ne yaptım? Eğer burası pozitifse olduğu gibi, burası negatifse eksiyle çarparak çıkardım. Hocam buradan ne işe yarayacak? Bak sağ tarafı önce göstereceğim. B'ler gitti. Ne geldi? 4 eşittir 8. Sittin sene olmaz. 4 8 eşittir. Buradan da çözüm gelmez. Ama buradan bak şimdi dikkat et. At bu tarafa. B artı B oldu. 8'de bu tarafa at. Eksi 4'ün yanına artı 8 eksi 8 olarak geçti. Eksi 4 eksi 8'den eksi 12 eşittir 2B oldu. Eğer 2B eksi 12 ise 1B ne olur arkadaşlar? Eksi 6 olacak. 2B 2'ye böldüm B. Eksi 12 2'ye böldüm eksi 6. Tamam. Bana A bölü B oranını soruyor. A eksi 4'tü. B de eksi 6 idi. Bunları oranlayın arkadaşlar. Önce eksiler gider. 4 2'ye bölün 2. 6 2'ye bölün 3. Ne geldi? 2 bölü 3 gelmiş oldu. Olayın ana mantığı bakın tam şurası. İçerisi sıfırdan büyük mü? Bunu bulabiliyor muyum diye bakacaksın. Ve bakın ara ara söylüyorum arkadaşlar. Çünkü birçok arkadaşımız hani bu konuda yeterli bilgiye sahip değil. Özellikle bakın KPSS Matematik 11'li denemem. Ve aynı zamanda şu sırf bu cebirler için yazdığım denemem. Ve özellikle cebir kitabımdan bu tarz sorulara ulaşabilirsiniz.